Son günlerin revaçta konusu Panama belgeleri ve offshore şirketler. Offshore şirket nasıl açılır? Lanet olası kanaldan bir amme hizmeti. Örnek bir offshore hikayesi.
But if you close your eyes.
Offshore şirket açmak için öncelikle aracı bir kuruma başvurulur. Bu kurum da yasal prosedürlerin sağlanması adına bir avukatlık firmasıyla anlaşır. Aracı kurum avukatlık firmasına açılacak şirketin ismini verir ve bu isimde başka bir şirketin olup olmadığını öğrenir. Aynı isimde şirketlerin olması durumunda bunlar kuruluş yerleri ve ticari türlerine göre tasniflenir. Avukatlık firmasına bağlı yönetici şirketlerce offshore şirketin kağıt üstündeki yöneticileri atanır. Bu şekilde binlerce şirketin sertifikasında geneli yerli vatandaş olan bu yöneticilerin isimleri bulunur. Offshore şirket açılırken gelir kaynakları veya hangi iş üzerine çalışılacağı gibi konularda bilgi istenmez. Şirket sertifikasında hissedar ismi yazılabileceği gibi saklı da tutulabilir. Asıl hissedarlar imza yetkilisini belirler. Ayrıca şirket de çalışanlarını imza yetkilisi olarak gösterebilir. Bu imza yetkililerinin ya da hissedarların adına banka hesabı açılır. Offshore şirket açmak için yüksek sermaye gerekmez. Banka hesaplarındaki meblağlar da şirket bilgilerinde yer almaz. Yöneticiler ve imza yetkilileri her sene yenilenir. Şirket kayıtları aracı kurumda saklanır. Avukatlık firmaları her işlem için ayrı ücret alır. Yıllık ücret ödenmezse şirket kapatılır. Gecikme için faiz işler. Offshore şirketlerin yılda 2'den fazla isim değiştirdiği görülür. Bu sayede para akışının izi kaybettirilir.